Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapay kar yapacağız. Bir video atmıştım. Yapay karımı tanıtıyorum. O paket burada. Yapay kar yapacağız. O zaman hemen geçelim. Kardeşimize olmayan bir bez. İlk önce bezimizi şu şekil açıyoruz. Şu şekilde açtık. Bir kase, su ve paket makas ihtiyacımız var. Bu şekilde şuradan şu şekilde mesela tane tane kesiyoruz. Bu arada arkadan ses gelebilir. Kesemiyorum. Bezler çok sağlam. İçinde çok güzel bir malzeme var. Tercih eder. Bakın şimdi göreceksiniz. Açayım. Çık açıyorum. Elinizle yırtamıyorsunuz. Makasla açın. Aynı ben. Eline yırtıyor bazıları. Türkiye'de ilk bilmiyorum ama bence Türkiye'de ikinci, üçüncü olabilmişizdir. Bu tarif vererekten. O zaman yapay karımızı dökelim. Arkadaşlar çıkıyor. Şu şekilde durun. Açacağım. Şu şekilde. Böyle tozlar çıkıyor. Göstereceğim birazdan. Şunu bir açayım. Şu şekilde minicik tozlar ama arkadaşlar su kattığınızda böyle çoğalıyor tozlar. Aklıma Blackpink şarkıları geliyor. Acele ediyorum. Birazdan yatak odası çekiyorum devam diye. Babam gelecek, kendi yatağında yatacak ondan. Şu şekil ayarlıyorum. Tanecikler düşüyor. Yani bez kullanılamayacak bir hale geliyor. Onu önden söyleyeyim. Ondan boşu boşuna artık sahibine dersiniz. Mesela ben kardeşime diyeceğim. Kardeşim zaten bunu kullanmayacaktım. Yani iyi oldu bu. Yapay kar oldu. Kar çünkü sıranı hiç yağmıyor. Bir kere bir günlüğüne yağdı. O da bitti zaten. Kar yani şu an Aralık'tayız ama hala havalar sıcak. Bezi delik... Ay gözüme geliyordu. Delik deşik ettim. İçindeki pamukları alıyoruz. Hoppa hoppa. Şu şekilde bir toz oluyor. Şimdi suyumuzu dökelim. Şu şekilde döküyorum. Ve bekliyorum etkisi için. Şu anlık olmuyor. Ama arkadaşlar ben yaptığımda oluyordu. Tozmaz.
Arkadaşlar olmuyor. Suyu mu fazla attım ben? Arkadaşlar olmuyor what? Ben yaptığımda niye de hani oldun o zaman? Söylüyorum sana. Bez. Az kattım kesin ben bunu. Bekleyin. Bir dakika arkadaşlar. Annem beni gebertecek ama arkamdan olmuyor. Bakın. Oluyor ama artık ikinci bezi bir kullanacağız ama bakacağım. Dur. Çıkarayım. Bakayım içinde ha tozlar kalmış. Dök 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 dök. Olmuyor artık gidip ikinci bezi açıyoruz. Şu an içinde pullar dökülüyor. Bu arada Roblox var. Evet oluyor. Çekil. Aha! Yapay kar oldu. Biraz beklemek <laughs> gerekiyor. Unuttum lan. Daha yeni yaptım şeyi. Vay. Vay. Arkadaşlar buz kütlesine dönüştü şu an bu. Oh my god. Biraz daha dökebilir miyim? Ne olur? Biraz daha döksem ne olur? Aa, daha çoğalıyor. Lan. What? Bir bakacağım, öbürünle bir karşılaştıralım. Aa, şöyle bir şey var. Öbürü şu şekil. Şu şu şekil. Fark. Karıştırsam. Evet, o da kar oldu. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olup yorum yazmayı, kanalımıza diyorum. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bence yapay kar gerçekten oldu. Çok dağınık çalışsam da şu an yine de oldu. Elimde battı. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.